Solonuzu daha da geliştirmek için ben aynı çalışmaları ilerideki perdelerde yapmanızı öneriyorum. Bunu nasıl yapacağız? Beyaz eşiğimiz, köprümüz, birinci parmağımız gibi farz edeceğiz. Ve nota yerlerini diğer parmaklarımızla bir kez çalarak bunu nasıl yapacağımızın temel el alışkanlığını ve mantığını bir kazanacağız arkadaşlar. Diğer parmaklarımızda birinci parmağımız duruyor. Diğer parmaklarımızla nota yerlerini çalışıyoruz. Bunu birkaç tur atalım arkadaşlar. Evet, sizler en az sekiz on tur atmalısınız arkadaşlar. Diğer bölüme geçmeden önce ben son kez yapıyorum. Birinci parmağımı beyaz eşiğimmiş gibi düşünerek ve orayı tutarak diğer parmaklarımla nota yerlerini çalıyorum. Hemen bu kadar hızlı olmanıza gerek yok arkadaşlar. Ama buna yakın bir hıza getirirseniz bizler diğer bölümde bunun aynı benzeri uygulamaya yapacağız. Evet, sizler bunu sekiz on tur geçtiğinizi farz ediyorum. Şimdi ben birinci parmağımı istediğim yere koyarak aynı çalışmayı yapabilirim arkadaşlar. Yani nota yerini ileri kaydırabilirim. Yani sizler duyduğunuz müzikler, e, çalmak istediğiniz şeyler, neredeyse elinizi oraları bulmaya alıştırıyoruz yavaş yavaş. Evet, ben beşinci perdeye koyuyorum arkadaşlar. Genelde kullanılan perdelerden öncelikli olarak orası. beşinci perdeye koyuyorum. Aynı birinci parmağıma eşikteki bastığım gibi vuruyorum arkadaşlar. Boş telleri kapsıyor çünkü. Evet. iki, dördüncü parmaklar şu buradan hatırlıyorsunuz. bir boş olan parmak, iki ve dörttü. Diğer tel birinci parmak üç ve dört. Aynı şekilde başlıyorum yeniden. bir, iki, dört, bir, üç, dört, bir, üç, dört, bir, dört, bir, iki, dört, bir, iki, dört. Aynı nota yerlerimiz arkadaşlar. Ve geri geliyorum oradan. Bunu bu şekilde tam olarak kullanmayacağız. Sadece yerleri hafızamızda kalsın diye arkadaşlar yerlerini öğrenelim. Yaptığımız şekilden yararlanarak yerlerini aklımıza oturtuyoruz. Evet. Bunu birçok kez yapmanıza gerek yok arkadaşlar. beş tur gitmeniz yeterli olacaktır.
Evet, elimiz beşinci perdedeydi. Ben şimdi beşinci perdenin tamamını kapatmak yerine arkadaşlar, her yeni tele geldiğimde birinci parmağımın ucunu bare yapmak yerine her tele ayrı ayrı koyacağım arkadaşlar. Yani en üst telde koyduğumda bir, iki ve dördüncü parmaklarda. Sonra birinci parmağım orada kalmıyor. Bir alt tele aynı yere geliyor arkadaşlar. Parmağımın ucuyla basıyorum her seferinde bare yapmak yerine, o şekilde vurmak yerine her seferinde birinci parmağım iniyor. Diğer parmaklarım aynı, yerleri değişmiyor. Sadece birinci parmağım her seferinde bir tel aşağı iniyor. Boş tel yerine. Evet, geri gelirken de aynı şekilde her seferinde birinci parmağım bir tel yukarı çıkıyor arkadaşlar. Ait olduğu yerde biraz önce bareli olarak yaptığımız yerlere basıyor. Evet. Siz, esas çalışmamız bu arkadaşlar. Sizler bunu hızlandıracaksınız. bir, üç, dördüncü parmaklar, bir, üç, dördüncü parmak, bir, üç, bir, iki, dördüncü parmak, bir, iki, dördüncü parmak ve geri. Evet, sizler daha sonra şu aşamaya getirmeye çalışıyorsunuz. Birkaç çalışmaktan sonra arkadaşlar, birkaç günlük çalışmadan sonra, tekrardan sonra. Bu aşamaya getirmeniz yeterli arkadaşlar. Evet. Daha ileride de bu şekilde e, rahatlıkla yapabilirsiniz bir iki ay sonra. Şimdi arkadaşlar e, farklı bir gidiş daha. beşte bunu yaptığımız gibi istediğimiz her perdeden aynı şekilde uygulayabiliriz. Mesela ben ikinci perdeden uygulamak istiyorum. Bu sese göre ellerinizi alıştırmanızda fayda var. Ama en çok beşinci perdede e, kullanabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama diğer yerlerde de elleriniz yabancılık çekmesin. Aynı şekli diğerlerinde de uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Sadece ton değişiyor. Evet. Veya yedinci perde. Farklı bir geçiş daha göstereceğim arkadaşlar. Biraz önceki e, ilk perdedeki nota yeri şeklimizin ve kalıbımızın Kalıbımıza uygun e, geçişti arkadaşlar. Şimdi ise notaya ve sese göre e, olan, buradaki gerçek seslere göre olan, notalarına göre olan geçişleri yapacağız. Biraz önceki sadece şekil olarak aynıydı. Şekle ve kalıba göre öğrendik biz. Onun da avantajları var. Şimdi de buradaki notaların seslerine göre olanı öğreneceğiz. Şekil ve kalıptaki notalar biraz farklı. E, si bemol devreye girdiği gibi arkadaşlar, ama normal notamızda aslında burada nota yerimizde yok. Şimdi normal notamızın ileride çalınışını beşinci perdede nota yerleri olarak göstereceğim ben sizlere arkadaşlar. En üst telden başlıyorum yine. Birinci parmak, üç, dördüncü parmak, la, si, do. Daha sonra iki tele geçiyorum arkadaşlar. Re, mi, fa. Yine bir, üç, dört arkadaşlar. En üstten geliyorum arkadaşlar. bir, üç ve dördüncü parmak. Sonraki tel bir, üç ve dört yine. Sonraki tel bir, dört ama üçte basacağımız yere dörtte basacağız arkadaşlar. İki perde ileriye. Çünkü bir sonraki telde birinci parmağımız bir, bir geriye gidecek arkadaşlar. İkinci parmak yanına basıyor. dört. Şimdi bir alttaki telde birinci parmağımız tekrar bir ileri gidiyor arkadaşlar. bir, iki, dört yapıyorum. Ve en alt telde en üst tel gibi bir, üç, dört yapıyorum. En alt tel mi, en üst tel mi biliyorsunuz. Yerleri benziyor. Yerleri aynı. Bu yüzden basılan yerlerde aynı oluyor giderken bir gamı. Evet, yeniden geliyorum arkadaşlar. bir, üç, dört, bir, üç, dördüncü parmaklar bir, dört. Bir geri kayıyor elim. Çünkü dördü zaten bir geriye koydum elimin rahat geri gidebilmesi için. bir, iki, dört. Elim bir ileri gidiyor ikinci telde. Birinci parmağım ve en alt telde bir, üç, dört yaparak bitiriyorum. Sonra bunu dört beş kez tekrarladıktan sonra arkadaşlar şu hıza yakın olması yeterli. Sonra geri gelmeye başlıyorum arkadaşlar. Geri gelmek o kadar zor olmayacaktır. Çünkü yerleri öğrenmiş oldunuz. Evet, normal nota yerleri. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Sol, fa, mi, re, do, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si. La, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re şeklinde gidiyor arkadaşlar. Evet. <clears throat> Bu çalışmayı bu hıza getirmeye çalışın arkadaşlar.
Bu iki çalışmayı yaptıktan sonra elleriniz başka yerlerde de sesleri bulmaya başlayacaktır. Başka yerlerde değişik gidişler var arkadaşlar. Dışarıdan duyduğunuz parçaları kulağınıza göre çıkarabileceğiniz şekilde elinizin gidişleri de var. En azından bu iki çalışmayı yaptıktan sonra farklı iki çalışmayı eliniz diğerlerini bulacaktır. Bu iki gidiş gelişi, iki farklı gamı yaptıktan sonra arkadaşlar, bunların üzerinde daha önce nota yerlerinde öğrendiğiniz beşli, at, üçlü ve atlamalı egzersizleri yapmanız gerekiyor. Birçok arkadaşınız bu noktadan sonra solo çalışmasını bıraka, bırakıyor olabilirler. Oysa en çok heveslenenler onlar. <clears throat> Ama beşli, üçlü ve atlamalı egzersizleri bu ilerideki iki gamımızda gidiş geliş, farklı gidiş gelişimizde yapmazsanız bir yanınız eksik kalacaktır. Yani ilerideki soloları, nota yerlerini bilseniz bile, elinize alışsa bile iyi gidiş geliş yapamayacaksınız. İyi bir solocu olamayacaksınız arkadaşlar. O yüzden lütfen ihmal etmeyin, ısrarla üzerine gidin. Çünkü bu üst aşama bir eğitimdir. Herkesin alacağı bir eğitim değil. Normal temel gitarı öğrenen arkadaşlarımız öğrendi zaten. Sizler çok daha üst noktalarda kendinizi geliştirmek istiyorsanız, özellikle elektroya geçmek isteyenler mutlaka bu çalışmaları yapmalılar arkadaşlar. Daha sonra elektronun ayrıntılarına kendileri girebilir ve araştırabilirler. Evet, ben şimdi şekle göre gidiş olan yaptığımız, şekle göre gidişte la ve si bemolü alan bir iki dört ile başlayan ilk çalışmamızı ilerideki burada beşliği yapacağım arkadaşlar. Örnek olsun diye size buradaki beş ileri gitme çalışması. bir, iki, üç, dört, beş geri. Bir sonraki notadan bir, iki, üç, dört, beş geri. bir, iki, üç, dört, beş geri. Bu şekle göre, kalıba göre gidişti arkadaşlar. Ve beşlide geri gelmemiz nasılsa aynı şekilde geliyoruz arkadaşlar.
Diye bitiriyoruz. Evet. Bu düzeye gelmeye çalışın zamanla. Şimdi üç, aynı kalıptan üçlüye geldi sıra arkadaşlar. üç ileri gitme. bir, iki, üç. İlk perdemizdeki çalışmaların aynısını buradaki nota yerlerinde de uyguluyoruz. Önce bu hızda gidersiniz arkadaşlar. Daha sonra da hızlanırsınız. Bunu sekiz on tur gittikten sonra hızlanabilirsiniz. Siz başta hızlanmayın. Tersini yapıyoruz üçlünün, biliyorsunuz. Evet. Daha sonra beşliği yaptık, at, üçlüyü, beşliği yaptık, üçlüyü yaptık. Şimdi atlamalıya geldi sıra arkadaşlar. Yine hiç acele etmeden, yerlerde şaşırmamak için bu hızla gidiyoruz. Sizler birkaç tur attıktan sonra arkadaşlar ne yapacaksınız? Hızlanacaksınız. Evet. Kalıbımıza göre, sese göre, nota sesimize göre değil, notamıza, gerçek notamıza göre değil, şekli uyguladık biz nota yerlerimizin şeklini ve burada <coughs> üç tane çalışmamız olan, çok önemli üç çalışmamız olan beşli, üçlü ve atlamalı yaptık arkadaşlar. Şimdi sese göre olan nota yerlerimizde, giden gamımızda e, uyguluyoruz bunu. Yerlerimizi önce bir hatırlayalım. bir, üç, dört, bir, üç, dört, bir, dört ve elimiz geri atıyordu birinci parmağı. iki, dört, bir, iki, dört, bir ileri gidiyordu birinci parmağımız. Üçüncü telden sonra ve en son tel en üst tel gibiydi. Sonra geri geliyorduk. Geri gelirken arkadaşlar ikinci tel bittikten sonra yine dördüncü parmağımız bir geri gelecek. Aslında üçüncü parmak basmak isteyecektir oraya ama sizler dördüncü parmağı basarak bir üstteki telde birinci parmağınızın basacağı yere bir geri perdeye, dördüncü perdeye hazırlık yap, yapıyorsunuz böylelikle. Evet. Yine bir numara ileri geliyor dört bastıktan sonra.
Evet, burada e, beşlimizi yapıyoruz arkadaşlar. Normal nota yerlerinde. bir, iki, üç, yavaş yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve geri. Sonraki notadan başlayıp beş gidiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve geri. bir, iki, üç, dört ve beş geri. Sizler birkaç tur attıktan sonra hızlanacaksınız arkadaşlar. Ben biraz daha hızlıya geçiyorum. Bakın dördüncü parmak, birinci parmak hep ileri geri gidiyor arkadaşlar. Teline göre. Evet. Beşliden sonra üçlüye geliyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Aynı sistem devam ediyor. Evet. Daha sonra atlamalıya geliyor arkadaşlar sıra.
Evet. Bu çalışmaları da yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi gamlar üzerinde gidiş gelişler, düz gidiş gelişler yapacağız. Biz normal arıza almayan e, la minör ya da do majör gamımız e, olabilecek ilk nota yerlerimizi öğrendik. Şimdi e, fa diyez arızası alan sol majör ya da mi minör gamındaki solo yerlerine gidip geleceğim arkadaşlar, nota yerlerine. Ve mi'den de başlayabilirim, sol'den de başlayabilirim. Çünkü sol majör gamı ve mi minör gamı da olabilir arkadaşlar. Fa diyez e, arıza sağlıyor. Fa diyez ne demek? Normal vurduğumuz fa'ları değil, onların bir ince, yani bir yan perdesi olan, bir ilerisi olan yerleri vuracağız. Artık fa'ları iptal edeceğiz. Onların yanındaki bir perde, onların yanındaki yarım perde incesini vuracağız fa'ların yerine. Fa'lar vurulmayacak. Bütün fa'lar yarım perde inceden vurulacak. En üstteki telde birinci perdede fa vardı. Artık ona vurmayacağız. Yanındaki fa diyeze, yani fa'nın incesine vuracağız. İşte dördüncü telimizde üçüncü perdede orta fa'mız vardı. Ona vurmayacağız. Onun yanındakine vurmaya alıştıracağız elimize. Artık o fa'nın yerine. En alt telimizde ikinci perdede fa diyez var. Artık fa'ya vurmayacağız. İkinci perdedeki fa diyeze vuracağız onun yerine. Çünkü bu sol majör gamı ve sol majör tonu. Solden başlıyorum haliyle arkadaşlar. Sırayla nota yerlerine gidiyorum. Sadece fa'lar diyezli vurulacak. Mi'yi çaldım. Fa yerine fa diyezi çalıyorum. Ve diğer notalarıma devam ediyorum. Tek bir arızamız, tek bir diyezimiz var. O da şu fa'nın yerine fa diyezi çalmak arkadaşlar. Ve geri geliyorum aynı şekilde. Sizler bunu on on beş tur atın arkadaşlar. Belirli bir süre sonra çalışmanıza göre artık bunlar hızlanacaktır. Evet, yeniden yapıyorum ve biraz daha hızlı. Evet, sol majör gamıydı. Sol ile de bir uyumluluğu var görüyorsunuz arkadaşlar. Sol majör. Evet. Tek arıza olan fa diyezden sonra Bununla birlikte yani fa diyezin e, çalarken buna bir de do diyezi eklersek arkadaşlar bu da re majör gamıdır. Ama do diyez tek başına bir gamda olmaz. Eğer tek başına bir arıza alan gam varsa o da fa diyezi arızası alan. Çünkü bunlar üzerine yeni arızaları koyarak, toplanarak giderler arkadaşlar. Tek diyez arıza alan fa diyezdir ve sol majör gamıdır. Ona eklenen fa diyezle birlikte do diyezinde arıza olarak alındığı gam da re majör gamıdır. Şimdi re'den başlayarak re majör gamını çalıyoruz arkadaşlar. Fa'lar ve do'lar diyezli olarak çalınacak. Re, mi, fa diyez, sol normal, la, si, do'lar da diyezli, do yerine do diyez basıyoruz. Re, mi, fa, sol, la, si, do yerine do diyez ve re. Geri geliyoruz arkadaşlar. Elimizin bittiği yerde geriye elimizi atmayı öğreniyoruz aynı zamanda. <coughs> Do diyez alıyoruz burada. Bütün fa'lar ve do'lar diyezli arkadaşlar. Fa diyez. Ve re'de başladık. Re'de iki gam yaparak bitirdik. Geriye geldik arkadaşlar. Böylece ilk defada alt tellerde ileri geçmiştik. Ve ileri geçerken de şu şekilde elimiz bittiğinde daha ileri perdeye, notaya atıyoruz arkadaşlar. Gitarda genelde gidiş bu şekilde. Yeniden yapıyorum. Elimiz bitiyor ve elimizi birinci parmağı buraya gelmek üzere bu notaya atıyoruz arkadaşlar. Yani şöyle gidiş yok. Evet. Elimizin bittiği yerde atıyoruz elimizi ileri. Ve aynı şekilde de buradan şuraya geçmemiz gerekiyor. Dördüncü parmağımızı oraya getiriyoruz. Diğerlerini de rahat çalabilmek için gama uygun olarak. Re majör gamı. Evet. Yeniden yapıyorum arkadaşlar. Evet. Bir de sol diyezi alan la majör gamını göreceğiz arkadaşlar şimdi.
La'dan başlıyoruz. Ve artık fa diyezin yanında, do diyezin yanında sol diyezde çalınıyor arkadaşlar. Soller de diyezde. Evet, la'dan başlıyoruz. Çünkü la majör gam. La, si, do diyez, re, mi, fa diyez, sol diyez atlıyor elimiz hemen. La, si, do diyez, re, mi, fa diyez, sol diyez, la. Geri geliyoruz arkadaşlar. Sizler biraz daha fazla gidişi çalışın. Elleriniz alışsın. Hemen geri gelmeyin. La majör gamı. Evet. Son diyezin yarım ses incesini düşündüğümüzde o parçanın tonudur. Mesela bizim tek e, fa arızamız olduğunda fa diyezin yarım ses incesi soldür ve o sol majör gamımızdı. Fa diyezle birlikte do diyezin sonra yazıldığı gam, do diyezden sonra hangi nota geliyor? Re notası, re majör gamıdır. Daha sonra bu ikisini eklediğimiz en son diyez olan sol diyezin yarım ses incesi la'dır ve o da la majör gamıdır arkadaşlar. Sizler bu gamlarda beşli, üçlü ve atlamalıyı yapın arkadaşlar. Bunu da e, yaptıktan sonra solonuz nota yerlerinde ve hemen hemen bütün tonlarda e, temel teşkil eden bu üç tonunuzun çalışmasıyla bütün tonlarda da rahatlıkla e, her türlü gidiş gelişi yapabileceksiniz arkadaşlar tüm şarkılar için.